Yukarı Düden Şelalesi'ndeyiz. Buraya nasıl girdik? Bakın yukarıda, şurada göstermeye çalışacağım. Ben kadrajdan çıkayım. Evet. Yukarıdan buraya indik. Nereden indik? Şu arkamdaki mağaradan indik. Şimdi mağaraya doğru gidelim. Ortamı zaten gördüğünüz fotoğraflarda göstereceğim. Çok güzel. Mağara gerçekten çok dar, küçük. Ben bir yetmiş boyundayım. Ve <laughs> bakın. Görüyorsunuz. Kafa nasıl çarpar. Devam ediyorum. Gerçekten gezip görmek için harika bir yer. Yerler çok kaygan. <laughs> Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Bakın şuradan gene şelale gözüküyor. Ben kadrajdan çıkayım. Hatta çok karanlık olduğu için biraz yaklaşayım. <laughs> Tabii şu an komple eğilmek zorundasınız buraya girebilmek için. Hani bir doksan iki metrelik arkadaşları düşünemiyorum burada.
Bir yer daha. Küçük küçük pencereler yapmışlar. Biraz sonra şelalenin altına gireceğiz. Daha da güzel olacak. Bir pencere daha. Devam ediyorum. Evet, geldik ferah alana. <laughs> Ferah alan şurası. Şu yukarıdan iniyorsunuz buraya. Burada kocaman bir boşluk var. Yani bir boşluk, büyük bir oda gibi düşünebilirsiniz. Hemen şuradan güzel bir manzarası var. Şöyle göstereyim. Hatta ben kadrajdan çıkayım. Bakın. Biraz sonra şu şelalenin alt tarafına geçeceğiz. Nereden? Şuradaki mağaralardan. Devam ediyorum. Yukarı Düden Şelalesi, Antalya. Bir de bunun, yani bu şelalenin denize döküldüğü kısım var. Düden Şelalesi. Tabii, tabii o devasal bir şelale. Gerçekten e, çok güzel. Bakın şöyle devam ediyorum. Denize döküldüğü yer çok güzel ama onu karşıdan göremiyorsunuz. Teknelerle, yatlarla falan görebiliyorsunuz. Başka şansınız yok ama yandan da gözüküyor. Fotoğraflarda orayı da göstermeye çalışacağım. Gene küçük bir oda gibi bir yer yapılmış burada. Klostrofobiniz varsa buraya girmek sıkıntı, onu söyleyeyim. Ama yoksa mükemmel. Bakın. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Devam ediyorum. Biraz sonra suların olduğu bölgeden geçeceğim. <laughs> Bakın. Suları görüyorsunuz. Şıkır şıkır damlıyor. Ve gerçekten çok soğuk su bu. Burayı hızlı geçmek gerekiyor. Ve evet. Şu an şelalenin altındayız. Evet bakın. Manzarası bu. Şu an üzerimizden şelale akıyor. Şöyle göstereyim ben taşları da. Neyse ki telefonumuz da suya dayanıklı. Çok dert etmiyorum. Su geçirecek gibi bir sıkıntım da yok. Oo, şöyle manzarayı bir daha göstereyim size. Birkaç tane de fotoğraf çekeceğim burada. Fotoğrafları da göstereceğim. Şöyle dursun. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Yani gezip görülecek bir yer, net söyleyeyim. Mağaramızın durumu buydu. Umarım yararlı bir yayın olmuştur. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.